Evet, olur.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bize geldik.
Hayırlı akşamlar. Şöyle ben kimlerdeyim, ben nerelerdeyim, bakın bakın.
Gördün mü tanırlar.
Bakın ablamdayım.
He, bugün de bize geldi.
Ablama geldik.
Hoş geldi, sefa geldi.
Hoş bulduk abla.
Heh.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim babam, sen ne yaptın, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
İyi, Allah iyilik versin.
Arkadaşlarıma şöyle ablamın evini çekeyim dedim.
Çek. Hep aynı yerde çekiliyor çünkü.
Allah razı olsun. He. Olsun. He. Hep aynı yerde olmasın.
He, bugün de akşam çay içeceğiz.
Bugün ablama geldik. Ablamı çekeyim. He, şöyle ablam da neler hazırladı.
Çay, kahve.
Şöyle bir de enişteme doğru döneyim. Selamun aleyküm enişte.
Dön bu yana bir. Bir konuş.
Aleykümselam, ehlen ve sehlen. Hoş geldin diyorum.
<laughs> Adam Arabistan'da kalmanın şey bak ehlen ve sehlen dedi.
Ay yarabbim. <laughs> Ehlen ve sehlen hepsini bir söyledi.
Selam ver enişte de belki Arap arkadaşlarım nem de çıkar.
He, ıcık konuş. He, Araplar çıkar mı çıkar.
He.
Kefalikte bir.
Var var.
Hadi bacanak gel de kahve içelim, hadi gel.
<laughs> Arkadaşlar şöyle geleyim bak nereye.
Bacanan kahvede o seni görmüyor. Evet. Evin içi sıcak, dışarıda kar var. Hiç bilmiyor.
Dışarıda. Ee, <laughs> kurtulduk çok şükür.
Sobamızı yaktık oturuyor.
Allah'a şükür.
Elhamdülillah.
Ablam çay yaptı.
He, çay yaptım, ne bileyim bir şeyler getirmeye çalıştım.
Kahve getirdi. Yine de bir sürü şeyler getirdi.
Ha, daha getirmedim, getireceğim.
Abla ben yiyemem bunları dedim ama ellerine sağlık.
He, olsun yiyecek bugün.
Bakalım şunlardan şöyle şu bisküvitten atıştırın.
He.
Şu çayı
Çay bir doldurabilirsen.
He, onlardan hafiflerden de
çekirdekten çek içe.
Çay bir dolsa soğumadan içecek de.
koydum. Çay koy, ne bileyim bakalım bir çeksin ondan sonra.
Heh. Bakalım bir, bir çekimini bir yapayım işte.
He, daha erken, daha sabaha kadar müddeti var.
He, daha zaman çok erken.
He, <laughs> zaman çok.
Daha içerik çaylarımızı durdu.
He.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kış sabahından işe gidecek değilik bakalım.
He, bugün de ablamdayız.
İçerik çayımızı da içerik, kahvemizi de içerik.
Allah nasip ederse çayımızı içecek.
He.
Şöyle oturalım. Abi de ablamı çekeyim.
He.
Oğlum ben sabah kalkıp bir kahveye gideceğim.
Ablamın evini çek.
Kahve önemli olan kahveye
Aman
Ha kahve.
gitmek. Ha.
oldu mu? <laughs>
<laughs> Kahveye gideceğim diyor enişte.
Kahve, kahveye geç kaldın hemen yok yazıyorlar orada.
Yok mu yazıyorlar?
He. <laughs> He.
<laughs> Erken git.
Ah.
Dün bir kaldı da oho, olmadı.
Olmaz. Kahvesiz olmaz.
Olmadı. Olmadı.
He.
Bir sesini çıkarmaz ama olmadı.
Aynen.
<laughs> He, çocuklarım ne görürse herkese çok çok selamlar.
Şöyle çekeyim. He. İzliyorlarsa görürler inşallah.
He, izlerlerse onlar çalışıyorlar ama izlerlerse selamlar.
İzlerler. Çalışanlar. He.
Hadi herkes Allah'a emanet olsun.
Oldu.
İşte biz de böyle vakit geçirecek. Anlatacak çok şey var ama aklımıza gelmiyor.
Aklımıza gelmiyor.
He, kamerayı görünce aklımıza gelmiyor.
Zaten kamera. <laughs> Çok şeyler var dediğin gibi anlatımı.
Değilse çok şey anlatacak. He.
Sohbeti de yok arkadaşlar.
İki bacı bir araya geldik mi ta eskilerden başlarız biz.
He. Aynen.
He, anam babam zamanından.
İşte.
He, eskiler bir başkaydı ama işte geçti gayrı. O günler gelmez.
Geçti. Onlar geçti. Yenilere bakıyoruz artık dediğin gibi ama eskiler de unutulmuyor.
He, yenilere bakılır. He, eskiler de unutulmuyor işte.
Unutulmuyor.
Şu karı gördüm mü, kışı gördüm mü eskiler aklıma gelir.
Aynen aynen. Değil mi? Eski hayat devam.
He.
İnsan unutmuyor yani.
Saat bir gün on iki bizim komşu Halime dedi ki ama dedi içeri girdik çay içecek.
He.
Dışarı sanki dedi kar kokuyor dedi. He, kar kokuyor dedi.
Onun kokusu.
İçeride nerede hissedecek.
He.
Bir de baktık babam içeri girdi ki kafa ne kar olmuş.
Kafa kardı.
<laughs> Şapkasının üstü kar olmuş.
<laughs> He.
Sonra bir güldük dedik ki ne demek ki kar kokusu gelmiş.
Halime yenge bilmiş dedi ki Allah kulakları çınlasın.
He, Halime yenge bilmiş. Eskiler her şeyi iyi bilirdi ama işte komşuluklar başkaydı.
He, he, bilir. Komşu, eski komşular he.
He, insan hatırlıyor yani eskileri.
Yani eskiler unutulmuyor.
He, unutulmaz.
Doğru.
Ee, biz de Arabistan'da kalınca da biz eskiye dönük yaşamak istiyoruz.
İşte ama eski kalmadı.
Ee, biz orada yaşamadık.
Yok, o eski kalmadı artık.
Yaşamadık. Hani orada oraya dönük yaşadık.
Evet.
Buraya geldik eski gibi yaşamak istiyoruz ama yok.
Yok, o eski kalmadı gayrı.
Kalmadı. Evet.
Şimdi yeniler, yeni ortam, yeni hani diyorlar ya Z kuşağı değişiyor.
Evet. <clears throat> Evet. Ya biz onlara uymak zorunda kaldık artık.
Heh, o artık biz e, şimdi eskiler bitti.
Yapacak bir şey yok. He, eskiler bitti.
Eskiler eskiden dillerdi ki çok eskiden sobayı yakıp sıcak sıcak oturuyorduk ya.
He, he.
Ee, ya eskiler gelse de şu sobanın sıcağını bir görse tandırın dibinde.
Ya ha.
Ha şimdi de o eskiler görse de gelse de şu tandırı yok ya ben sobayı sevmiyorum.
Şimdi de kaloriferi görse. Yok ya yine de soba bir başka da işte.
Bu iyi iyi.
He, ben ben sobayı seviyorum da eski düzenim olsun inan ki kaldırmam yakarım birini.
Hı, yok yok. Abo o zobanın o, o pisi pasağı gitti ya ona şükür.
He, eski
Bu odanın biri ısınıyordu öbürü soğuk oluyordu.
işte öyle de patates atan çayın üstüne koy.
Arkadaş ama ben fır olsun.
Çay üstünde çay
Fırına, fırına at patatesini.
Fırına atıp pişiriyorum ben.
üstünde her şey e, Merve şey gönderdi.
Hı.
Patates tenceresi varmış.
Nasıl oluyor o?
Onu ben sana atayım. Ondan dedi al anne dedi sen dedi seviyorsun şeyi dedi.
Ha,
Ha, çaylarımızı da bir dolduralım ama çay olmadı daha.
evet arkadaşlar. Çaylarımız doluyor.
O yüzden
Olmuştur.
Doldur, doldur, oldu.
bekliyorum.
Doluyor doluyor. Tavşan kanı çay.
He. Daha, daha tam tavşan kanı olmadı.
Olmuştur olmuştur.
He. Daha oturmadı. Eniştene tüm şey dolduracağım. Bak hiç olmadı daha.
Dem, eniştem demli içer.
Az attın gibi demek ki.
Ha, dem az değil her zamanki ölçüden attım.
Az atmış.
Heh. Ya Allah.
Arabada e, açık çay içmez. Demli çaya alışmıştır oralarda.
He, demli içer. He.
Ver oradan bir tabak.
Tamam. Sana bir tabağını vereyim. Bardak.
Tamam, şeker atıyorum.
Dur. Heh.
Şeker at, kal şekeri.
Tamam.
Tamam yeter.
Heh.
Al şekeri al.
Şekeri de alayım. Heh. Dolaşırsan böyle çek, dolaş. Heh.
Eniştemi çekiyorum ben.
<laughs> Enişten çekirdek eskiden belli çekirdeği sever.
Ya ben eniştemi ünlü yapacağım.
<laughs>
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 Böyle olmuyor ki. Arabaya binip şöyle poz vereceğim sana. O da o zaman seyircin çok olur o zaman.
Ee, tamam tamam onu da yapalım enişte.
Azıcık orta iyi olsun da.
Orta iyi olsun şöyle.
He. Bir Konya'ya gidelim dedik, gidemedik Merve'ye.
Şey ne kadar yakışıklı olursa çektiğin adamlar o kadar
He.
He.
He işte.
şöyle meşhur olursun hemen.
He.
Arkadaşlar eniştem eskiden şey de neydi?
He. Ferdi Tayfur.
Allah rahmet eylesin. Eniştemin de Allah uzun uzun ömür versin. Ferdi Tayfur'du.
Hmm.
He.
Şimdi yaşlandı da görüyorsunuz.
Onun yaşlılığı şimdi de.
<laughs>
<laughs> He. İşte.
Öyleydi ya işte.
He, bir anı kalacak illaki, bir anı kalacak.
Yaşlanılıyor. Tabii ki bir hatıra bir şey olacak.
He, bir anı kalacak. He.
Tamam gari çay içiyorum yeter.
Heh.
Ha, tamam.
Hadi bakalım. <laughs> Çay içiyorum şimdi.
Şimdi kapatıyorum. Çay içiyorum, onu rahatsız etmeyelim eniştemi.
<laughs> Ne olur ne olmaz dökerik dökerik desen o zaman arkadaşlar bize güler.
<laughs> Yok. Olmaz. Olsun, insanlık hali hepsi olur.
Haydi hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hadi. Bacımın kanalında kalın haydi.
Hadi inşallah, Allah razı olsun abla.
İnşallah hadi görüşürük inşallah.
Haydi dostlar, Allah'a emanet olun.
Hadi iyi akşamlar. Ki çayımızı içelim gel gene açarız belki.
Yine açarız. Çayımızı içelim şöyle.
He.
Sohbet, muhabbet. Allah'a emanet olun. Açamazsak başka başka zaman görüşürüz.
Hakkınızı helal edin. Ha.
Ha, hakkınız, hakkınızı helal edin, doğru.
<laughs> Doğru, onu bir yapmak lazım.
Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. İyi akşamlar. Görüşürüz. Ha.
Hacılar birden yoldu mu? Şimdi bize bir arası kart daha diyor. Mesela bir eşyalar koymuş asansör çıkıyor. İki asansör üç asansör ama yetiştiremem.
Ha.
Öbür hacı çıkmış telefon açıyor. Bilal hocam benim battaniye yok. Bilal hocam benim şeyim yok. Yatak eksik. Birine koşuyorum, birine görevliyi gönderiyorum, birine bilmem ne yapıyorum.
Ha.
İniyorum, çıkıyorum. Ondan sonra götürüyorum, ziyarete götürüyorum. Olmadı gece telefon açıyor, hocam ben kayboldum diyor.
Ziyarete gittikleri yerde.
E, hareme gidiyor, çıkınca tersine çıkıyor.
Ha, haremde.
Bu yana çıkacağına bu yana çıkıyor.
Ha, yolu şaşırıyor. Yolu bir daha o yol bulmanın imkanı yok orada.
Yolu şaşırıyor. Ha. Ya ondan sonra ben de diyorum, sağda bakayım, üçünü ise diyorum ki git hareme otur, zamanın hacılar gelecek. Namazı kılan gidelim. Ya bir meydan bu.
Hacılara takılın gelin de.
Ha ha ha.
<laughs> Arkadaşlar. Eniştem e, enişte heh,
Şimdi hacılar hep rengi, eşarpların rengi bir olur. Onlar aynı rengine göre bulurlar, birbirini bulurlar.
he.
Arkadaşlar grubu aynı bir olur.
Enişte sen kaç sene kaldın Arabistan'da?
otuz iki sene oldu.
Oh, otuz iki sene Arabistan'da kaldı eniştem.
Yani gençliğimiz orada gitti.
Evet.
Allah'a şükür.
Aslında güzel yerde kaldın enişte, güzel yerde.
Ee, Medine Münevvere diyorum.
He, Medine'de, Medine'de kaldı. Orada hacılara görev yapıyordu eniştem. Ondan e, anlat bakayım arkadaşlara biraz enişte.
Of of. Gençliğimiz gitti Nuray orada ya anam.
Ya, eniştem efkarlandı arkadaşlar.
Yine de bugün de şükürler olsun yine de.
Bugüne şükürler olsun.
Buna da şükür elhamdülillah.
Evet.
İyi kötü gidip geliyoruz bakalım abi.
Çok şükür. Çok şükür. Allah yardımcın olsun. Kolay değil.
Sağ ol abi. Nereye gitti yine?
Abam mutfağa gitti.
Verdim buna. Gitti içeriden aldı geldi, hadi gidin.
Babası da anlatıyordu.
Ha, de git ha.
He.
Bu adam kim? Var mı? Yok mu?
Ya Kasım, Kasım diyor, lan oğlum diyor,
Neci? Hiç.
Yok şey değil.
beni niye gösterdin diyor. Ne yapacağım ya dedim.
Ee, benim yakalatıyor değil mi?
Ben mi yakalanacaktım dedim.
O zaman seni kim kurtaracak? <laughs> Ben, beni kim kurtaracak?
Ha.
Ha.
Birinde de geldi.
Yo.
Çekim yapıyor ona göre.
Olsun, bir şey olmaz.
Çalışıyorum, görmemişsin.
Şöyle çek.
Evet.
Şöyle meyve meyveyi çekeyim.
Oo, kar ne biçim yağıyor.
Sivil şöyle dikiliyor başında.
Daha o zaman İstanbul'da yağan kar buraya gelir.
Hmm.
Yağdı ya aynı buraya da yağdı böyle.
Gelir daha.
Ha.
Bu önceki mi?
Bu bugün
Bu ya eski. Da buraya da
Ha.
aynı günleri yağın
aynısı yağdı.
Evet.
karı gösteriyor.
Yılbaşı günü yağdı ya aynı ayın bir perşembe günü yağdı.
Ha. Akşamdan ya bir şey yoktu.
Ya.
Atını ikame dedi.
Sabahına bir kalktık her yer kar olmuş.
He.
Değil mi?
He.
Yılbaşında kar yağacak diyorlardı
He.
Orada yatak
ya.
Ha.
yattığımız yer vardı.
Çıktım çıktım baktım
Urfa'da dedi ha.
Hı?
halbuki kar var mı diye.
Oraya gösterdi. Fi beyt dedim. Al gel dedi. Salak <laughs> ben geri gelir miyim?
<laughs> Taş.
Şöyle bir duvar vardı.
Ha, hakkı parçalar öyle. Yarım duvar ha. Atla git.
Varşa'da değil orası.
Turistleri.
Orası ayrı bir şey.
Şeyin Arabistan'daki
Elma takma, çevirme bir şey yok.
Ondan
adamlar
He he.
sonra
diyor ya.
Hı hı.
oraya doğru giderken duvardan atlayıverdim. Ardıma bile gelmedi.
Bek, beklesin dursun ha.
Heh.
Sizde de öyle yasaklar vardı sen ya.
O zaman da kimi birini götürdüler yine.
Hı hı.
Ha, Mısırlı'yı götürdüler, tamirciyi.
He.
O dedim beni ilgilendirmez dedim.
İki bacanak var süeteri bordo.
Mesela
Kim götürürse götürsün.
Evet.
Takım giymişler sanki.
Mısırlılar işin kolayını bulur.
Aynı dili konuştukları
Onlar yine gider.
Arap, o da Arap, o da Arap da
için Arap.
He.
çıkarın.
Yani Arap olduğu için kimse
Deneyelim. Evet arkadaşlar. Günaydın. Gününüz aydın. Bugün şöyle size reis eşliğinde bir günaydın diyecek. Niye öyle söylüyorum arkadaşlar? Düşündük, taşındık. Tabii ki ben düşündüm, taşındım. Reisi, reisi de ikna ettik. Allah razı olsun. Televizyonu duvara monta ediyor şimdi şöyle. Televizyonu duvara monta edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Maşallah reisin elinden de her iş geliyor. Televizyonu monta eder. Bozukları düzükleri yapar. Allah razı olsun reisten. Gördüğünüz gibi dostlar. Şimdi şöyle güzel bir televizyonumuzu duvara monta edelim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar bir de benim elim ayağım durmuyor. Televizyonu bir sağa bir sola çekiyorum ya. Sabit dursun yani bundan sonra. Şu an arkasının şeylerini, duvara monta edilecek şeyleri sabitliyor televizyon üstüne. Şöyle arkadaşlar. <clears throat> Biraz sonra şöyle duvarı O taraf yüksek mi? Ama şey koyduk aynı normal geldi de. Gerçi yapacak. Bu taraf sanki rengini. Niye öyle oldu ki? Ha, aynen evet. Evet, ayarı, ayarı varmış arkadaşlar. Ben de bu taraf rengini oldu zannettim. Arkadaşlar. El becerisi marifet isterdiler. Bu, bu da bizim reiste var maşallah. Gördüğünüz gibi her iş gelir elinden. Böyle televizyon monte eder. Elektrik malzemeler bozulursa onu yapar. Ondan sonra cuma kırığı döküğü kaynatır. Maşallah maşallah reise. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar temiz de iş yapar yani bakın. Görüyorsunuz. Bayağı da temiz. Usta musta lazım olursa reis arayın arkadaşlar. Neyse şimdi kızdırmayayım reisi. Biraz sonra bakalım. Can dostlarım, gördüğünüz gibi televizyonu duvara astık. Bakalım. Şöyle güzel oldu, güzel. Arkadaşlar o alt, alt tarafları da kapatacak. Reis oraya bir şeyler alıp gelecek. Mecbur kablolar da galiba bu şekilde kalacak. Yapacak bir şey olmadı. Şöyle tabii ki oralar bana kaldı. Temizlikler, temizlik, temizlik can dostlarım. Şöyle güzel oldu mu arkadaşlar? Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz yazın yorumlara. Evet. Dediğim gibi reisin elinden her iş gelir. Kırık dökük, çatlak hepsini yapar arkadaşlar. Ta- televizyonda ta <laughs> duvar duvara asar. Ondan sonra kaynak her iş elinden gelir maşallah. Gördüğünüz gibi. Bugünkü reis dozumuzu da aldık. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Pasak, pis, temizlik bana kaldı. Elleri kınala Nuray. Nuray ablanız ellerini kınalasın, güzel bir temizlik yapsın. Hadi görüşürüz can dostlar temizlik yaparken. <laughs> Evet arkadaşlarım. Şöyle televizyonu duvara da yerleştirdik. E, altına da şöyle sehpamı koydum arkadaşlar. Oradaki televizyonun e, ünitesini aldım. Çünkü çekemiyorum, altını temizleyemiyorum. Böyle daha şey olur, çoluk çocuk geliyor. Sehpayı ortaya çekersek orada çoluk çocuk şey yaparlar, rahat rahat olsun diye. Şöyle sehpamı koydum. Televizyonu da duvara yerleştirdik. Daha o delikler var, oralar kapanacak arkadaşlar. Bu şekilde oldu. E, bugünkü işimiz bu. Şöyle burayı bir göstereyim dedim arkadaşlarım. Hani sonuç ne oldu arkadaşlar? Abla ne oldu sonuç diye merak ederseniz diye gösteriyorum can dostlarım. Şöyle vallahi daha da süpürgem ortada. Hemen bir evi süpüreceğim ama süpürürken çekim yapmayacağım. Bugünlük böyle olsun. Sadece burayı süpüreceğim için temizlik tam, tam detaylı bir temizlik yapmadığım için burayı da çekim yapmayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle evimi bir süpüreyim. Evimin son hali böyle. Ondan sonra da sileyim, bitti. Hadi görüşürüz canlar. Arkadaşlar şöyle balkona çıktım. Koltukların üstüne naylon muşamba geçirdik arkadaşlar. Söyledim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Çünkü hem batıyor hem kediler çok üstünü çok batırıyor arkadaşlar. Kedilerden kıskandığımdan değil de kediler dışarıda gezdiği için koltukların üstünü mahvediyor. E şöyle poşetlediydik arkadaşlar. Şimdi oraları bir süpüreceğim. Şu halı flekslerini bir alayım. Bir süpüreyim bakalım arkadaşlar. Şöyle merdivene doğru da bir su dökeyim. Şöyle gördüğünüz gibi batmış merdivenliğimde. Buraları bir temizleyeyim arkadaşlar. İçeriği hallettim. Böyle. Bugün bu işler böyle arkadaşlar. Size dağları göstereyim can dostlarım. Dağlarda karlar eridi. Dün hava güzeldi. Bugün de güzel. Şöyle dağlarda karlar kalmadı. Evet. Şöyle Hasan Dağı'nı. Hasan Dağı'nı tam göremiyorum arkadaşlar. Ama aşağı insem görürüm. Şöyle Hasan Dağı manzaram. Buradaki ev. Ev kapatıyor. O olmasa görürüm. Şöyle şu tarafta dağlar. Benim ev, evin e, aslında yakın değil de dağlar gözüküyor yani. Manzaram benim dağ. Yazın daha güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle kediciğim gidiyor, kediciğim. Bakayım. Göremedim. Evet. Bunlar yatıyor arkadaşlar. Bunların aslında yeri var mesela şuraya. Nasıl diyeyim? Heh, şuraya girip yatabilirler. Ya da şu karşıdaki yerde yerleri var ama oraya girmiyorlar. Geliyorlar koltuğa, balkona. Balkonda batıyor. Her yer kıl ve ayaklarının pisiyle çamur oluyor arkadaşlar. Onun için poşet geçirdim. Yine üstüne gelip yatıyorlar.
Yazın koltuklar koku oluyor arkadaşlar. Evet, aslında onun yerleri var orada. Oraya yatmıyorlar. Geliyorlar balkona, soğuğa yatıyorlar. İşte bizde durumlar böyle. İşte böyle arkadaşlar. Şöyle bir de bu taraftan çekeyim. Yollarımız bir taraftan eriyor, bir taraftan gölge yerlerde karlar kalıyor. Evet arkadaşlar, bakalım. Şimdi Nuray ablanızı işler bekliyor. Şuraları bir temizleyeyim, süpüreyim. Şöyle. Evet, şöyle balkonu bir temizleyeyim arkadaşlar. Önce halılarını alayım. Fırçalayayım, şu tarafa da bir su dökeyim. Tamam, hepsini yıkamayacağım arkadaşlar. Soğuk. Üşürüm. Hadi görüşürüz.